Çok şeyi geride bıraktım. Bazı hataları, bazı keşkeleri, bazı yaraları, hatıraları bile hatta. Olmadık bir zamanda, olmadık insanlara bağlanmayı da bıraktım. Farkındayım. Çok eksiğim var. Yorgunluklarım öyle bir günde geçecek gibi de değil. Zamanın bazı şeylere iyi gelmediğini biliyorum artık. O yüzden beklemiyorum. Ne gelecek olan treni, ne geçip gitmiş kuşları. Ben her gün yeniden doğuyormuşum ve her gün bir adım daha atıyormuşum gibi alışmaya çalışıyorum. İklimler böyle değişiyor. Sararan yapraklar böyle eksiliyor dalından. Düştüğüm de oluyor, kalktığımda. Ağladığımı kendime bile söylemiyorum. Neme lazım? Bir duyan olur. Kaldıramam, kaldıramam, kaldıramam.